Bugün gerçekleştirdiğimiz program kapsamında canlı yayında iki uzman psikologumuz tarafından bu zor günleri nasıl daha az stresli atlatabiliriz'i hep birlikte konuşacağız.
Koronavirüsünün tüm dünyayı abluka altına aldığı bu günlerde zorunlu olarak evlerinde kalan vatandaşlara destek olmak amacıyla gerçekleştirilen psikolojik destek uygulaması Keşan Belediyesi personeli Ayşin Seçil Gezer'in moderatörlüğünde yapıldı.
Bugün gerçekleştireceğimiz programda moderatörlük yaparak sizlerden gelen sorularımızı uzmanlarımıza yönelteceğim.
Keşan Belediyesi Sağlık Hizmetleri Birimi sorumlusu Eylem Akdemir'in de katıldığı ve Keşan Belediyesi'nin koronavirüs nedeniyle hem şehirde hem de belediye içinde alınan tedbirleri anlattığı program saat 21.00'da başladı ve yaklaşık bir saat sürdü.
Keşan Belediyesi Psikolojik Danışmanlık Hattı haftanın 5 günü 8.30 ila 17 arasında 284 714 1063 numarası üzerinden ücretsiz olarak Keşanlılara hizmet veriyor.
Yaşlılar ve çocuklara koronavirüsün nasıl anlatılması gerektiğinin anlatıldığı programda salgınla mücadelede psikolojiyi sağlam tutmanın en önemli olgulardan biri olduğu aktarıldı. Kaygı, stres ve panik durumlarında neler yapılması gerektiği, olumsuz düşüncelerden kişinin nasıl kurtulması gerektiği gibi önemli konulara da değinen psikologlar, sosyal medyadan vatandaşlar tarafından yöneltilen soruları da yanıtladı.
Diğer bir sorumuz Gözde Hanım bize ulaşmış. Korku ve kaygı arasındaki fark nedir?
Evet, çok güzel bir yere değinmiş Gözde Hanım. Teşekkür ediyoruz. Bir önceki canlı yayınımızda da bahsetmiştim. Korku ve kaygıyı karıştırmamak çok önemlidir. Korku var olan gerçek bir duruma vermiş olduğumuz tepkidir. Yani kaç ya da savaş. Bizim doğamızdan gelen bir süreçtir bu. Korkma eylemi, var olan bir gerçeğe karşı. Bir köpekten korkarız, kaçarız gibi örneğin. Kaygı ise kaygı gelecek ile ilgili olan şüphelerimizdir. Yani gelecekte var olabilecek şeyler adına kaygılanırız biz. Korku aniden ortaya çıkar. Kaygı daha geleceğe yönelik eğilimli olduğu için nedeni bilinmeyen şeyden ortaya çıkan bir durum olarak nitelendiriyoruz. Örneğin sınav kaygısı buna bir örnektir. Gelecekle ilgili olan bir şey için belirsizlik, ne olacağım, ne edeceğim, nereye gireceğim gibi bir belirsizlik olduğu için bu bir kaygıdır.
Psikologlar koronavirüs sürecinde belli düzeydeki endişenin ve korkmanın normal olduğunu, ancak dikkat edilmesi gereken şeyin rahatlamak, güvende hissetmek olduğunu ifade etti. Psikologlar evde ailece kaliteli vakit geçirmek için sürecin bir fırsat olarak değerlendirilmesi gerektiğini de dile getirdi.
Bir soru geldi. Aile olarak sürekli evdeyiz. Bu süreçte nasıl nitelikli zaman geçirebiliriz demiş Nilay Hanım.
Bu süreçte ev içi etkinlikler çok önemli. Çocuklarla geçirdiğimiz zamanın niteliğini arttırmak, anne baba çocuk ilişkisi açısından bir etkinlik içerisinde bulunmak önemli. Yani bu kriz durumunu güzel bir şekilde fırsata çevirmemiz gerekiyor evde. Çocuklarla birlikte çeşitli etkinlikler yapabiliriz. İşte onlara legolar verebiliriz ya da bir kağıt verip resim çizmelerini isteyebiliriz. Çocuklar çünkü bir şey yaptıklarını gördüğü zaman mutlu oluyorlar. Mutfağa girebiliriz birlikte, yine böyle bir şeyler yapabiliriz. Dizi izleyebiliriz. Onun sevdiği, hoşlandığı şeyleri paylaşabiliriz birlikte. Ama burada da anne babaların çok fazla etkinlik arayışı içinde olmamaları ve çocuğa sunulan etkinlikleri, yani çocuk buna direnç gösterdiği zaman anne babanın da çok ısrarcı bir şekilde bir anne baba tutumu sergilememesi çok önemli. Onun ilgi alanlarına yönelerek onun biraz da istediği şeyleri yapmaya fırsat tanımak önemli bu süreçte.